Orada e, Kemal Bey'i bekliyorum. E, tabii Kemal Bey geldiğinde onu gördüm. E, hep birlikte içeri girdik. E, benden başka da gazeteci yoktu doğrusunu isterseniz içeride. E, benim de Kemal Bey özel davet ettiği için e, içeride olabildim.
Hı hı.
E, şimdi tabii orası e, öncelikle belirtmem gerekir ki hem partinin, Kemal Bey'in çünkü odası, hem partinin mahremi hem de Kemal Bey'in çok özel bir yeri. E, Kemal Bey'e ulaşmaya çalıştım ama ulaşamadım. E, şimdi bir gazeteci olarak hem orada her şeye tanık olmak e, hem de mahrem bir yerde, Mehmet Bey de bilir, mahrem bir yerde olmak önemlidir ama o mahremi dışarı çıkarmak da hani bizim off the record ilkelerimize biliyorsun Mehmet Bey, e, aykırı bir durumdur. E, ben üç gündür aslında hem her şeye şahitlik yapmış bir gazetecilik e, yapma refleksiyle e, hem de e, bu izni almadan e, gazetecilik etiği anlamında e, bunları yazamama e, duygusuyla çatıştım. E, fakat otuz beş yıllık tecrübe bana şunu öğretti ki, e, tabii Mehmet Bey de biliyor, işte hem Ankara temsilciliğim döneminde hem sonraki dönemlerde sürekli olarak hem Cumhurbaşkanları hem başbakanlar hem bakanlar noktasında e, zaman zaman onların en mahrem toplantılarında e, olabildim. Off the record denilenleri yazmadığım için de olmaya devam ettim. Bu da aslında öyle anlardan biriydi benim için. Çok düşündüm. Ee, ve Kemal Bey'le konuştuktan sonra e, o geceyi ve yeni C H P'yi değerlendirecek bir yazı yazacağım. Şimdi bugün e, size şunu söyleyebilirim. E, birincisi, Kemal Bey geldiğinde odada şu tartışılıyordu. Biliyorsunuz ilk seçi, ilk turda e, Kemal Bey altı yüz altmış dört oy aldı, Özgür Özel altı yüz seksen iki. Ama arada bir on dokuz oy vardı. Şimdi bu on dokuz oyun on sekizi Kemal Bey'e verilen ve iptal edilen oylardı.
Hı hı.
İçeride hararetli bir şekilde bu tartışılıyordu. Bu önemli, e, bunu söylemem lazım.
Hı hı.
E, dolayısıyla da e, sayımın yeniden yapılması noktasında e, talepler vardı. E, sonra orada dendi ki sayımın yeniden e, yapılması, yeniden sayılması e, na gerek duyulmadı ya da iptal edildi ya da işte kabul görmedi. Belki de Kemal Bey'in e, kurmayları buna itiraz da etmedi, onu bilmiyorum. E, dolayısıyla e, bu on sekiz artı bir oy eklendiğinde e, iki aday, e, on sekiz oy eklendiğinde iki aday altı yüz seksen iki eşit oy alıyordu. Aslında e, bu yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzüncü kuruluş yılında böyle bir kongrede yani çok enteresan bir durum yani.
Bilemiyorum. E, yani değerlendirmesi güç bir durum. E, on dokuzuncu oy ise Kemal Bey'e verilen oy muydu yoksa aranan oy muydu? Orada bir muallak durum var aslında.
Böyle mi?
Sonrasında e, e, Kemal Bey'in e, bu bilgiler, bundan haberi olmadığını gördüm. Hani iptal edilen ya da sayılmayan e, ya da işte e, ne denir, geçersiz oylarınla ilgili bir bilgilendirmesinin olmadığını gördüm e, Kemal Bey'de.
Hı hı.
E, sonrasında işte olanlar oldu, içeri gelenlerin farklı bilgileri paylaştı. E, az önce işte yayınladığınız o görüntüler, e, Kemal Bey hata yapmış olabilir, muhtar diyebilir ama sonra ben onun avukat olduğunu öğrenmiştim. E, bugün sanıyorum az önce bir internet sitesi de e, avukat olduğunu, avukatlık yapmadığını, işte e, sanıyorum e, neresiydi?
Hı hı. Evet.
Bir e, Malatya Teşkilatı'nda e, görevli ikinci başkan olduğunu ama şu anda görevinin de olmadığı noktası, ha, il başkan yardımcılığı yaptığını açıkladı.
Evet, il başkan yardımcılığı yapmış galiba. Hı hı. Evet.
E, ben de öğrenmiştim o kişinin e, sonrasında işte konuştuktan sonra, çünkü çok hararetli konuşanlar oldu. E, niye öğrendim? Çünkü bu mahrem ağının ya da off the record bölümün, çünkü orası gerçekten Kemal Bey'in mahremi. E, bir genel başkan ya da bir aday, orası Özgür Özel'in odası da olabilirdi. Ben Özgür Özel'in odasında da olabilirdim e, özel davet üzerine.
Tabii.
Çünkü orada işte bunlar e, yeniden sayılması işte kabul edilmedi ve başka iddialar gündeme geldi. Yeniden sayılmadan ikinci tura geçileceği ve buna da ait de bir takım e, bilgiler, işte bir il başkanı geliyor, bir bilgi veriyor içeriye. Yani böyle girip çıkanlar ve e, inanılmaz e, iddialar da oluştu.
Yani gördüğümüz kadarıyla Nuray Hanım mesela işte Gökhan Günaydın'ı gördüm ben, çeşitli isimler de vardı. Yani değişimcilerden olduğu söylenen, hani o tarafta olduğunu ifade eden kişiler de odadaydı anladığım kadarıyla o sürede.
Tabii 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 tabii.
Hatta İmamoğlu sanırım bir ara gelmiş.
Tabii. Hatta o hatta o kişilere o kişilere tepkiler de oldu. Evet, İmamoğlu da bir ara geldi.
Hı hı.
Ee, o konuşmaları Kemal Bey'den izin almadan söylemek istemiyorum ama ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Sonra aranızda sanırım karar verin demiş. Hı hı.
Ee, şimdi e, bizim gazetecilik son zamanda e, burada da çok konuşuyoruz. Böyle bir taraftar gazeteciliği oluştu. E, halbuki e, işte Mehmet Bey de bilir, Sami Bey de bilir. Siyasi gazetecilik farklı bir şeydir. Yani e, bir taraftar bir takım tutar gibi yapılmayacak e, Bir e, siyasi muhabirlik ya da siyasi yazarlık ö- öyle bir şeydir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, fakat işte Türkiye'nin e, ikiye bölünmesi siyaseten, e, medyanın, e, gerçek medyanın bittiği noktada her iki mahallenin medyalarının, işte gazetelerin, televizyonların olduğu bir noktada e, ve bunların iki mahallenin P R şirketine dönüştüğü ve P R'cı gibi gazetecilerin de kullanıldığı ya da işte buna dönüştüğü bir medya ortamında taraftar gazeteciliği de oluşuyor. İşte biz e, onu karşı mahallenin de e, medyasında görüyoruz.
Hı hı.
E, çünkü artık gazeteciler bir genel başkan adına, bir bakan adına, bir genel başkan yardımcısı ya da o partiye ait biriymiş gibi e, konuşup sloganlar üretiyor, karşı tarafı suçlayabiliyorlar. E, halbuki e, yani bir parti varsa, bir organizasyon varsa onun e, işte genel başkanı konuşur, e, sözcüsü konuşur, bakanları bir iddia varsa bakanları cevap verir.
Hı hı.
Ama biz görüyoruz ki herhangi bir bakan ya da bir siyasetçiyle ilgili bir iddia, bir dosya, bir yolsuzluk olayı gündeme geldiğinde bile gazeteciler e, ki hukukçu da değiller, e, yani onların avukatlığına bile soyunabiliyorlar artık, yani böyle iş çığırından çıktı. Şimdi ben bunları niye söylüyorum? E, şimdi ertesi günü bir baktım ki e,
Parti meclisi gününü diyorsunuz.
Bey, Tabii tabii.
Hı hı.
Önce evet evet pazar gününden söz ediyorum.
hı hı.
Önce İmam Bakır Bey'in görüntüsü işte e, Şaban Bey'e gönderilmiş. E, e, onun üzerinden e, işte bir günah keçisi ilan edildi İmam Bakır Bey. E, genel başkana nasıl böyle konuşur diye. E, Onu açıklayabilmem için bir önceki bilgiyi paylaşmam lazım ama Kemal Bey'den izin almadığım için e, onu söyleyemem. E, off the record olduğu için. Ama en kısa zamanda Kemal Bey'den izin alıp yine bu ekranlardan bunları da konuşmayı çok istiyorum açıkçası. E, şöyle diyeyim, aslında tamamı bir gün açıklandığında e, biliyorsunuz aynı mahallenin özellikle C H P tandanslı yayın organları da ikiye bölündü kendi arasında.
Hı hı.
Birdenbire e, Kemal Kılıçdaroğlu'cular, onlar çok az tabii, bilmiyorum kaç kişiler, ama daha çok e, kazanan tarafın Özgür Özelciler çoğaldı ve bir taraftar gazeteciliği yapılmaya başlandı.
Maalesef.
Şimdi ben merak ediyorum, acaba Kemal Bey kazansaydı işte o oylar e, tekrar sayılır mı sayılmaz mı, bir dava konusu olur mu olmaz mı bilmiyorum. E, kazansaydı eğer e, yine acaba bu gazeteciler böyle mi yayın yapacaklardı? Gazetecinin görevi içeriden evet bilgi vermek, e, ve e, resmi yansıtmak e, ancak e, orada işte içerideki bir bölüm üzerinden bir günah keçisi ilan edip e, özellikle Kemal Bey'in fikir değiştirmesiyle ilgili konuda da tam, tam bir bilgiye sahip olmadan Kemal Bey'e e, saldırmalarını ben doğru bulmuyorum açıkçası.
Peki.
Kemal Bey çok dürüst, çok naif bir insan. E, bu dürüstlüğü ve naifliği zaman zaman Kemal Bey'in e, başarısız olmasına da sebep olmuştur. E, bir gün e, genel merkezdeyim, içeriden bir hanım çıktı. Sonrasında da ben konuşacağım. E, ilk defa Kemal Bey'le bir araya geliyormuş. E, işte çıktı, ay dedi ne kadar kibar adam. Ben bir hanım olarak kendimi çok kaba buldum dedi mesela. E, kimseyi kırmayan bir insan Kemal Bey.
Evet.
E, Ama bu naiflik lider için ne kadar doğru, o da ayrı tartışma konusu.
Evet. O da ayrı bir tartışma konusu.
Onu, onu eleştirebiliriz ama bu hakaret etmeyi gerektirmiyor.
Peki.
Ben sadece şunu söyleyebilirim. İzin alırsam, dediğim gibi ulaşırsam haftaya tüm çıplaklığıyla da anlatabilirim Kemal Bey'den.
Haftaya tamam. O zaman sözünüz olsun. Hatta nerede söyleyeceğinizi de ifade edin Kemal Bey'e.
Ama, ama şunu söylemek istiyorum. Evet, evet. Tabii tabii. Ama şunu söylemek istiyorum. Ee, bu görüntülerin ve gerçeğin ortaya çıktıktan sonra e, o saldıran ve sadece eldeki görüntülerle değerlendirme yapan gazeteci arkadaşların vicdanlarının çok kanacağını, çok üzüleceklerini düşünüyorum.
Hmm.
E, yani öyle, yani gerçek ne yazık ki.
Evet, peki.
E, bence e, inşallah Kemal Bey bu noktada izin verir. E, izin verir derken sakın yanlış anlamayın, onay anlamında söylemiyorum bunu. Çünkü o odaya ben özel olarak
Tabii ortalığın daha da karışmasını istemiyor anladığım kadarıyla.
hem de istemiyorum.
Özellikle yerel seçim öncesi.
Şimdi e, şöyle bir şey, ben bugün bunu evet e, belki hani off the record ve mahremi diye ben tecrübemle bunu konuşmak istemiyorum Kemal Bey'le görüşmeden, izin almadan ama e, bazılarını da aslında söyleyebilirim.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama e, eminim ki e, Türkiye'de ve C H P içinde farklı bir ruh oluştu şu anda.
Hı hı.
E, ben hem bu sürece zarar, zarar vermek istemiyorum.
O ruhu birazdan detaylandırırız isterseniz.
Hem de e, şu anda e, yerel seçimlere giderken eminim ki yerel seçimlerde başarı ya da başarısızlık bu süreçte kimin ne yaptığına, yani gene bir günah keçisi aranacak.
Peki. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı. Hı hı.
Buna da sebep olmak istemiyorum aslında.
Peki.
Yani burada Kemal Bey'e dikkat ederseniz Kemal Bey'i bekledim.
Nuray Hanım, birazdan tekrar size döneceğim. Hı hı.
Ee, o kadar naif e, bir açıklama yaptı ki Saygı Öztürk'e.
Evet, onu da işleyeceğiz birazdan.
Ee, biraz aslında e, o bölümü anlatmasını ve o bölümü yayınlamasıyla ilgili e, konuyu şöyle değerlendiriyorum. E, ne denir? Bir cevap vermek istedi ama kimseye de zarar vermek istemedi. Özellikle partiye o konuda çok dikkatli kendisi çünkü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ben aslında e, o toplantıdan çıktıktan sonra da kendisiyle görüştüm. E, morali e, çok bozuktu diyemem ama gördüğü resim ve gördüğü tablo karşısında çok üzgün olduğunu söyleyebilirim. E, ama o üzgünlüğün içinde ve kendisine haksızlık yapılan noktalarda bile e, sadece ve sadece e, C H P'nin yerel seçimlerini e, düşündüğünü ve ona dönük bana cümleler kurduğunu net söyleyebilirim.
Peki.